Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mentalup oynuyoruz. Yine kendi hesabımdan giriyorum. Aynen girdik. Oynuyoruz geri dönüşüm diye bir tane harita var. Oynuyoruz baby. Arkadaşlar sürükleyecek. Ne yapalım? Şimdi bu e-atığa giriyor arkadaşlar. Teknoloji şeyler e-atığa girer. Bu plastiğe giriyor. Zaten ne olduğunu biliyoruz bunun, kağıt. Organik atık bu da arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oldu. Heh. Şimdi atabildim. Bu
Hızlı olman lazım ama.
e-atık değil. Bu plastiktir.
Hızlı.
Bu kağıta girer. Bu cama girer. Bu da e-atık. Dijital atıklara biz e-atık diyoruz. Evet, koy şunu. Metal. Plastik balon. Kitaplar da kağıttır. Arkadaşlar televizyonu çöpe atmasalarmış. Ekmeği çöpe atıyorlar. Yazık ya. Abi güzelim gözlüğü neden çöpe atıyorsunuz? Abi uyduyu beğenmemişler, yeni uydu almışlar. Tövbe tövbe. Uydu da çöpe atılır mı be arkadaş? Uy. Açalım bakalım. Arkadaşlar ben karakterimi birazcık garip yaptım. Arkadaşlar uzaydayken dalan tek kişi, yani alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Arkadaşlar buna ben hiç girmeyeceğim. İşim olmaz. Evet arkadaşlar. Uzayda dalış yapan tek kişi olabilirim. Aynen. <laughs> Uzayda dalış yapan tek kişi. <laughs> Ay.
Astronaut in the space.
Ha anne sen de mi geldin? Hoş geldin. Arkadaşlar bu da annem. Tabi göremediğiniz gibi. Çünkü kaydı açmadım. Yani açtım da kamerasız açtım. Yüzümü göstermeyeceğim.
Arkadaşlar bütün YouTuber'ların taktiği yüzünü göstermemeleri zaten. O yüzden ben de göstermiyorum. Evet. Pihi. Arkadaşlar şimdi ben şunu merak ettim ya. Bu ne? Param yok. Bakalım paramıza. Kaç T L'miz var? Bu dörtlü sayıları bilmeyenler söylüyorum. bin sekiz yüz otuz liramız var. Ama bunlar altı bin lira. Yine bir şey alamadık. Arkadaşlar altı yüz lira şorta da ben ne diyeyim artık. Neyse. altı yüz liramız var, alırız. Hihi. Arkadaşlar güzel olduysa beğenip like atın. Like şelalesi. Görüşürüz diyor. Neden görüşürüz diyorsun? Neden görüşürüz diyorsun? Abi bu arkadaşlar neden sizce görüşürüz diyor? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Neyse arkadaşlar. Şimdi oyun diyarı. Arkadaşlar bu videomuzu dört dakika oldu zaten. Maceralı yolla sonlandırıyoruz. Olur mu? Çete bekliyorum çete. Hadi chat. Chat. Chat yani bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Chat. Bekliyorum chat. Arkadaşlar siz de mentalup oynuyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Abone ve like şelalesi. Hadi bakalım. Arkadaşlar çarpmış olabilirim. Ha, neyse. Yola devam. Yeah baby. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ve birinci olduk. Yaşasın. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.